Yeni bir hayat. Her şey sıfırdan başlarsa ne mi olur? Sonunda şu denizi görebildim. Bu kadar zorluğun ardından sonunda birazcık rahat edebileceğim. Olamaz. Hayır. Hayır. Olamaz. Yine o. Bu işi kim yaptıysa size söz veriyorum. Sizin karşınıza çıkartacağım Yüce Efendi. Gencin hikayesi devam ediyor. Beni bağışlayın. Lütfen bir şans daha verin. Lütfen, cidden yapacağım. Hayır, yetişmem lazım. Hayır, hayır. Bunu ona da yapmadan uyarmam lazım. İhanetimi ona anlatmam lazım. Kırmızı Gözler Minecraft dizisi cumartesi gününden itibaren ilk bölümüyle sizlerle.